Yükseköğretime geçiş sınavı kalkıyor. Amerikan modeli yolda. Üniversiteye girişte merkezi sınav yapılmayacak. Öğrencinin ders notlarıyla okul dışı faaliyetleri gireceği üniversite için belirleyici olacak.
Sonuçta bir sınav yapılması gerek bence en sonunda sıralamanın belirlenmesi için. Ama tabii sınavda çok fazla stres gerektirdiği için bazı zararları var.
Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı yeni sistemin ipuçlarını verdi. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi öğrencinin sportif, sanatsal ve kültürel başarılarının değerlendirmeye katılacağı bir sistem üzerinde çalıştıklarını duyurdu.
Biz buna olumlu bakıyoruz. Belli branşlarda sınavlar yapıldıktan sonra çocuklarımızın spor, sanat, bilim, kültür gibi aktiviteleri de işin içine alınarak böyle bir sisteme geçilebilir. Bu artık ulaşılacak nihai sonuç diye düşünüyorum.
Sen e, sporla ilgileniyor musun ya da başka kültürel bir faaliyet?
İlgileniyorum. Futbolla ilgileniyorum. Kulübe gidiyordum geçen sene. Konsantre eksikliğini gidereceğini düşünüyorum. Bir yere daha uzun süre odaklanabilirsiniz. Bu da üniversitedeki sınav başarınıza paraleldir bence.
Kemandaki başarının üniversiteye girişte bir artı puan olmasını ister miydin?
Elbette isterim. Sonuçta ben burada bir emek veriyorum, çalışıyorum.
Bazı üniversitelerde pilot uygulamalar yapılacak. Eğer başarı sağlanırsa Y G S tamamen kalkacak. Bakan Avcı yeni sisteme iki ila üç yıl içinde geçilebileceğini, öğrencilerin ellerindeki faaliyet dosyalarıyla üniversitelere başvuracaklarını söyledi.
Şu anda ben baktığım zaman e, Y G S hani ideal sistem gibi duruyor ya da belki şey yapılabilir, hani onuncu sınıfa çekilebilir bazı şeyler.
Sınavsız sistem için Türkiye genelindeki tüm üniversitelerin altyapılarının tamamlanmış olması gerekiyor. Yükseköğretim kurumlarının öğretim üyesi kadroları ve branşlar gözden geçirilecek. Sınavsız sistem hayata geçirilinceye kadar tüm eksiklerin tamamlanmasına çalışılacak. Eğitimciler de yeni sistemin öğrencilere önemli katkıları olacağı görüşünde.
Olumlu buluyorum. Çünkü hani akademik çalışmaları bir şekilde bir sistemle yürütebiliyorsunuz ama hani bunun yanı sıra çocuğu buralarda yetiştirirken hani akademik yönünün dışında bu çocuğa neler katabiliyoruz? Bunlar çok önemli.